Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlere Azar en güncel değerli taş elmas hilesinden bahsedeceğim. Bu hileye erişmek istiyorsanız arkadaşlar oyunhacker.com'a giriş yapmanız gerekmekte. Bu sitenin linki açıklama ve yorumlar kısmında olacaktır. Oralardan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hiç uzatmadan hilemize hızlı bir şekilde geçelim arkadaşlar. Hemen ben sizlere şöyle bir şeyler söylemek istiyorum. Son zamanlarda uygulama içerisinde pek çok insan, hatta insan demeyeyim de ben erkek kullanıcı kendi cinsiyetindeki insanları görmekten bıkmış hale geldi. Yani Azar'da bir sürü erkek var abi. Hani bu kızlarla görüşmek istediğiniz zaman da elmas yatırıp kızlara atmanız gerekmekte. Hani bunu yapmazsanız sürekli erkeklerle karşılaşacaksınız. Biz de buna çok güzel bir çözüm bulduk arkadaşlar. Uygulamanın Pay to Win tabanlı sistemi insanları yeni dostluklar kurulacağını hakkında kandırıyor ve umutlandırarak parasını almasa da vakitini çalıyor, yani vaktini çalıyor böyle. Bayağı bir hani dolandırıcılık yapan insanlar da var bu uygulama üzerinden. Yani bunlara çok dikkatli etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Uygulamayı birçoğunuz yüzlerce hatta binlerce para yatırmış olabilirsiniz hani kızlarla görüşmek için. Hani beni yanlış anlamayın lütfen, sizleri aşağılamıyorum kesinlikle. Ancak artık buna kesinlikle gerek kalmayacak. Hani binlerce yüzlerce para yatırmanıza asla gerek kalmayacak. Oyun Hacker ekibi çok güzel bir yöntem buldu. Proje hazırladı sizler için arkadaşlar. Bunu da kullanması sizlere kalmış. Hemen şöyle geçelim, okuyalım yavaştan. Birçok takipçimiz uygulama üzerinden kızlar ile konuşmak istediğini ancak uygulamada parasal bir sistem hakim olduğu için bunu yapamadıklarını bize dile getirdiler. Yani adminlere ulaşmışlar, demişler ki işte biz para yatırmaktan sıkıldık, bize böyle bir proje çıkartın, biz de satın alalım demişler. Türkiye'nin en büyük oyun hile sitesi olarak bu uygulama için çok mükemmel bir hile geliştirdik. Artık kızlarla tanışıp sosyalleşmek için tonlarca para yatırmanıza gerek kalmayacak. Benim söylediğim gibi yani. Şimdi hilemizin görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Hile sizlerin eline geçtiği zaman bu şekilde gözükecek. Azar elmas hilesi arkadaşlar şu şekilde. Kullanıcı kimliğinizi giriniz. Kullanıcı kimliğinizi buraya girdikten sonra arkadaşlar burada aktif et butonu var. Bu aktif et butonuna basıyorsunuz. Bastıktan sonra arkadaşlar bekliyorsunuz. Ve ardından arkadaşlar böyle bir görüntü çıkıyor. Böyle bir görüntü çıkmadan önce sizlere küçük bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Kullanımı gerçekten basit arkadaşlar. Söylediğim gibi hani böyle bir arayüzü var.
Bu hile arkadaşlar APK bir hile ve çalışması şu şekilde arkadaşlar, sadece Android telefonlarda çalışıyor. Hani iOS falan filan farklı işletim sistemleri var ya, bu işletim sistemlerinde kesinlikle çalışmıyor yani. Sadece Android telefonunuzun olması gerekiyor bu hilenin çalışabilmesi için. Peki diyeceksiniz ki aktif et butonuna bastıktan sonra, yani şu butona bastıktan sonra ne olacak? Karşınıza bu şekilde arkadaşlar bir görüntü çıkacak arkadaşlar. Şu şekilde sınırsız bir elmas hilesi karşınıza çıkacak. Tabii ki de sevindiniz şimdiden, görebiliyorum yani bunları. Hesabınızda aktif ettikten sonra elmas eğer hala gelmemişse bug'a takılmıştır. Yani bu ne oluyor arkadaşlar? Uygulama yeni olduğu için bug'a girebiliyor yani. Arada böyle aksaklıklar olabiliyor. Ama kesinlikle elmasınız geliyor yani. Zaten buraya da yazmışlar. Orada gözükmüyordur. Ancak hile aktif haldedir. Takıldığınız her şeyi elmas varmış gibi size verecektir. Hile hala geliştirme aşamasında olduğu için bu tarz küçük sıkıntılar olabiliyor yani. Sonuçta bu insanlar da insan yani, robot değiller, hataları olacaktır. Yakında güncelleme de gelir yani hileye. Haberiniz olsun. Peki diyeceksiniz ki hileyi nasıl satın alabilirim? Gördüğünüz gibi burada bir mail adresi var arkadaşlar. Bu mail adresine mail atıyorsunuz. Diyorsunuz ki işte ben azar elmas hilesini, işte değerli taş hilesini satın almak istiyorum diyorsunuz arkadaşlar. Bu hileye işte adamlara mail atıyorsunuz. Onda nasıl mı arkadaşlar? Diyeceksiniz ki şimdi ben mail atmakla uğraşmayacağım. Onun için de güzel bir yöntemim var. Hemen sitenin üzerine çıkıyorsunuz böyle. Baş kısmına yani. Burada iletişim bölümü var, bakın burada. İletişime basıyorsunuz. İletişim sayfası açılıyor. Diyelim ki isminiz burada Ali Kaya, tamam mı? Mail adresinizi giriyorsunuz. Kendi mail adresinizi giriyorsunuz buraya. Çünkü hile mail adresinize geliyor arkadaşlar. Zaten mail attıktan sonra adamlar sizlere detaylı bir bilgilendirme yapacaktır. İletinizi yazınız diyor. Elmas, azar, elmas hilesi almak istiyorum ben. Bu şekilde yazıyorsunuz arkadaşlar. Siz değiştirebilirsiniz. Hani o sizin yazım şeklinize bağlı. Ardından burada kırmızı bir yer var. Göndere basıyorsunuz. İletiniz gönderildi yazısını gördükten sonra mesajınız adamlara, adminlere ulaşmıştır. Bundan sonra arkadaşlar bekliyorsunuz. Zaten 7/24 online destek var. Mail üzerinden bu kişiler sizlere direkt ulaşım sağlayacaktır arkadaşlar. Hani beklemenize hiç gerek kalmayacak yani direkt elmas hilesini alabileceksiniz arkadaşlar. Benim söylemek istediklerim bunlar arkadaşlar. Bir de bakın burada satın alan 3 kişi var arkadaşlar. Hile daha yeni çıkmasına rağmen 3 kişi almış.
Bir de bunların yorumlarını okuyalım. Hani satın almadan önce tabii ki de ilk öncelikle bakmanız gerekiyor yorumlarına falan. Hani ben sizlere kötü bir içerik sunmak istemiyorum. Sizlerin parasının boşa gitmesini de istemiyorum arkadaşlar. Bakın buradan okuyalım. Gerçekten ellerinize sağlık. Allah ne muradınız varsa versin. Adam bildiğiniz dua etmiş yani adminlere. Varsa versin. Ben başta inanmadım. Çoğu kişi para kaçırıyor, dolandırıcılık yapıyor ama siz harbiden veriyorsunuz. Ve hile gerçekten de çalışıyor. Benim pek bir sosyal aktivitem yok. Yani diyor ki ben asosyal biriyim. Sizler sayesinde eğlenmeye başladım. Hayattan harbiden zevk almaya başladım. Ellerinize sağlık, verdiğim paraya değdi. Yani bu Ahmet Berk arkadaşımız gerçekten hileyi aldığına gerçekten çok mutlu abi. Şimdi Mehmet Turan arkadaşımıza bakalım. Bu uygulamaya bu sene 8000 TL'ye yakın para harcadım. Son zamanlarda parayla bile bayanlarla tanışmaz hale getirmişlerdi. Ama artık bu hile sayesinde bir oh diyebildim. Gerçekten ellerinize kolunuza sağlık yazmış Mehmet Turan. Ender Keser diye bir arkadaşımız daha yazmış yorum olarak. Ellerinize sağlık adminler, çok güzel olmuş. Başta bu gibi bir şey oldu. Sizlere anlattığım gibi arkadaşlar. Bu gibi bir şey oldu dediğiniz gibi ondan sonra düzeldi ve sıkıntısız çalışıyor hile yani. Kesinlikle bu hileyi kullanın arkadaşlar. Eğer azar kullanıyorsanız, böyle bayanlarla tanışmak istiyorsanız tam sizlik hile arkadaşlar. Benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Eğer sorularınız falan olur ise de yorumlarda yazabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.